Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Narkoz Frerom'dayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte konvoy yapacağız. Herkes ismini bir okuyorum. Ondan sonra hemen konvoya başlayalım arkadaşlar. JT Meşgul Çocuk Passat'ta gelmiş. Aşiret Paket. Ares var. Ares diye bir arkadaşımız. Supra var. Kazım var. Deniz var. Ege Arslan var. Arkadaşlar şu an konvoyu bozanlar da var. Gelip gelmeyenlere çok teşekkür ederim. Canları sağ olsun. Şimdi dilerseniz videomuza başlayalım.